Merhaba arkadaşlar, Sorukolik kanalıma hoş geldiniz.
Merhaba.
Nasılsınız hocam?
İyi Murat'cığım, sen nasılsın?
Ben de çok iyiyim. Bu videomuzda ne yapıyoruz?
Artık yeni ünitemize başlıyoruz. Biliyorsunuz sistemlerden devam ediyorduk arkadaşlar. En son sindirim sisteminden bahsetmiştik. Bu videomuzda da dolaşım sisteminden bahsedeceğiz.
Oo, tamam.
Peki Murat'cığım, dolaşım sistemi deyince aklına ne geliyor?
Dolaşım. Kan geliyor hocam direkt.
Kan geliyor, başka?
Başka sindirim sistemi hani böyle şey değil mi?
Şimdi bak, sistemleri birbirlerimize karıştırmayalım.
Yemekler falan.
Sindirim sistemini işledik, bitirdik.
Tamam. Ha, dolaşım hocam bir kan geliyor, başka bir şey gelmiyor.
<laughs> İyi peki, damarlar gelmiyor mu?
Ya tamam hocam, kanları taşındığı yer o işte.
Tamam işte, onları söylemeni istiyorum ben de senden. Şimdi arkadaşlar, dolaşım sistemi deyince aklımıza neler gelecek? Bir, en önemlisi tabii Murat arkadaşımız unuttu ama kalbimiz gelecek.
Ha.
Sonra damarlarımız gelecek, sonra da kanımız gelecek arkadaşlar. Biz neye dolaşım sistemi diyoruz? Kanın kalpten çıkıp vücutta bir tam tur atmasına, geri tekrardan kalbe gelmesine dolaşım sistemi diyoruz. Peki neden dolaşım yaparız? Böyle bir şeye ihtiyacımız var mıdır? Az önce Murat'ın sistemleri birbirine karıştırma dedim ama yani sistemler tabii ki de birbirleriyle ilişki halindedir arkadaşlar. Bu yanlış anlaşılmasın. Şimdi dolaşım sistemine baktığımda, dolaşım sisteminin görevlerine baktığımda dolaşım sistemleri hücrenin iç ortamda madde alışverişini sağlıyor. İşte nasıl bu? Mesela sindirimde sindirdiğimiz besinlerin ince bağırsaktan karaciğere getirilmesi kan sayesinde olmuş oluyor. Sallıyorum.
Hücrelerin beslenmesi işte şeyler.
Ya da ne bileyim, vitaminlerin, hormonların taşınması yine kan sayesinde, yani dolaşım sistemimiz sayesinde oluyor. Bakalım bunun başka ne gibi görevleri varmış arkadaşlar. Vücut ısısını düzenlemek, bağışıklık sisteminin, iç salgı bezlerinin işlevini gerçekleştirmesini sağlamak, sistemler arasında işbirliğini sağlamak gibi görevleri var. Bunları sağlayınca bizim böyle kararlı bir iç vücudumuz, iç yapımız oluyor arkadaşlar. Biz bunlara ne diyorduk hatırlarsanız? Homeostasi diyorduk.
Home, homo, hem, ya hocam bu Latince de çok zor değil ya.
Ostazi. Oy Muratcığım, ben sana tekerleme öğreteceğim.
Özel <laughs> özel Latince öğretin hocam.
Evet aynen, ondan sonra da bu kelimeleri öğreteceğim ben sana.
Tekerlemede. Tamam.
Şimdi homeostazi arkadaşlar, kararlı bir iç yapıya sahip olmamızda bunu dolaşım sistemimizde sağlamış oluyor. İnsanda dolaşım sistemi nelerden oluşuyor? Hangi yapılardan oluşuyor? Tabii ki de olmazsa olmazımız kalbimiz, sonra damarlarımız ve kanımız olmak üzere 3 kısımdan oluşuyor.
Kalp.
Biz ilk önce kalbimizin yapısını inceleyeceğiz. Kalp deyince aklımıza ne geliyor hemen Murat?
Odacık.
Böyle, vay, 3+1.
3+1 ev. <laughs>
Şöyle ağaçların üzerine kazıdığımız, oklar çizdiğimiz, doğru mu?
Aynen hocam.
Şöyle, buralarda isimler yazdığımız yapı geliyor.
Aslında burası bir genel kültür olsun. Kalbimiz böyle değil şekil olaraktan biliyorsunuz siz de arkadaşlar.
Evet.
Anatomik şekli bu şekilde değil ama iki tane anatomik kalp yan yana geldiğinde bu şekil ortaya çıktığı için biz hep kalbi bu şekilde çizmiş oluyoruz.
Bu şey.
Bu da ekstra bilgi olsun arkadaşlara.
Bilgi olsun.
Şimdi kalbimiz nerede desem ne diyeceksin bana?
Göğüs kafesimizin altında sol tarafta.
Aynen. Sol tarafa yakın, daha doğrusu aort sol taraftan çıkmış oluyor. Bir de kalbi sağ tarafta olanlar var değil mi?
Bütün organları değişik olan insanlar var hocam ya.
O ayna, evet, ayna görüntüsü olanlar var. Organları tamamen yer değiştirmiş ama sade kalbi sağ tarafta olanlar da var.
Çok sıkıntı.
Aslında sol ya da sağ deyince tam böyle solumuz tam ya da sağımız değil arkadaşlar.
Aynen.
Göğüs kafesimizin altında iki akciğer arasında yer alıyor bizim kalbimiz. Aortumuz sol taraftan çıktığı için biz kalbimiz genelde soldadır diyoruz. Eğer aort sağ taraftan çıksaydı o zaman kalbimiz sağ tarafta diyecektik.
Şey diyorlar hocam. Elektrik fişini sol elle değil sağ elle çekin diyorlar.
Çünkü kalbimiz o elektriğe direkt maruz kaldığında herhangi bir sıkıntı olabilir.
Kalbimiz.
Aynen doğru. Bir de mesela evlendiklerinde yüzüğün sol tarafa takılmasının nedeni de evet, kalbe en yakın damar.
En yakın damar.
Üf, ne kadar çok genel kültür verdik böyle.
<laughs> Hakikaten hocam.
<laughs> Konuyu çok dağıtmadan hemen geri kalbimize dönersek arkadaşlar. Göğüs boşluğunda iki akciğer arasında yer alıyor. Yumruk büyüklüğünde genellikle bir yapımızdır. Kanı <laughs> minnoş.
Küçücük kalbim var.
Kanı damarlar aracılığıyla bütün vücuda pompalıyor. Temel görevi budur. Kalp kesinlikle kanı temizlemez. Sadece kanı vücuda pompalar. Bunu unutmuyoruz.
Yani.
Kalpten kan karıncık dediğimiz yapıdan çıkıyor ve kulakçığa dönüyor. Kalbin sol tarafında temiz, sağ tarafında da kirli kan bulunuyor. Şimdi arkadaşlar kulakçık, karıncık ne demek, ne işe yarıyor? Birazdan kalbin yapısını anlatacağım. Orada daha detaylı bilgi vermiş olacağız. O yüzden çok sizi boğmuyorum. Kalbimize baktığımızda arkadaşlar kalbimiz 3 tabakadan oluşuyor. Bunlar perikard, miyokard ve endokard olmak üzere.
Kart gördüğünüz seçeneği işaretleyin arkadaşlar.
<laughs> Kardiyoloji zaten kalp bilimi demek arkadaşlar. Kardiyologlardan aklınıza gelsin. Dıştan içe doğru perikard, miyokard, endokard dedik arkadaşlar. Perikarda baktığımızda kalbin en dışını saran çift katlı zardır. Bu çift katlı olduğu için içtekine epikard deniyor. Epikardla perikard arasında bir tane sıvı bulunuyor arkadaşlar. Bu sıvı kalbin çalışmasını kolaylaştırıyor. Aynı zamanda kalp kasılıp gevşeme mekanizmasıyla çalıştığı için birbirlerine sürtünmeyi de azaltmış oluyor. Temel görevi bu olmuş oluyor. İkinci tabaka miyokard tabakası. Miyokard tabakası kalbin kasının bulunduğu tabakadır. Karıncıklardaki miyokard tabakası kulakçıklara göre daha kalındır. Sol karıncığın duvarı sağ karıncık duvarından daha kalındır. Ne demek istiyoruz? Neden kalındır? Ben klasik kalp çizeceğim arkadaşlar. Resim yeteneğim çok müthiş olduğu için o kadar şey yapamıyorum.
Şimdi biz biliyorsunuz kalbimiz 4 odacıklı dedik.
Evet.
Üsttekilere kulakçık, alttakilere de karıncık diyoruz.
Karıncık.
Doğru mu?
Aynen.
Şimdi bu kulakçıklara kan geliyor, karıncıklardan da kan çıkıyor. Bizim kalbimizin çalışma prensibi de kulakçıklar kasılır, kanı karıncıklara boşaltır. Sonra karıncıklar kasılır, kan vücudumuza dağılır. Böyle çalışıyor. Şimdi bunlar kasılıp gevşeme mekanizmasıyla çalıştığı için en dışta perikard tabakası var mıydı?
Evet.
Perikardın altında da miyokard tabakam var. Ama benim miyokard tabakam şu sol karıncıkta birazcık daha kalın. Neden kalın? Çünkü arkadaşlar buradan aort denilen bir damar çıkıyor. Bu aort damarı bizim vücudumuzdaki en büyük damardır ve kanı bütün vücuda iletmekle görevlidir. Çıkan bu aorta çok kuvvetli bir basınçla kanı göndermeliyim ki benim bütün vücuduma yayılabilsin. Doğru mu?
Aynen.
İşte bunu kuvvetli bir basınç uygulayacağı için o duvarın da daha kalın olması gerekiyor. O yüzden sol karıncıkta miyokard tabakası daha kalındır diyoruz biz.
Tamam.
Daha kalındır dedik. Böylece güçlü bir kasılma ile kanın tüm vücuda pompalanmasını kolaylaştırıyor arkadaşlar. Bizim miyokard tabakada kalbi besleyen koroner damarlar bulunuyor. Bu koroner damarlar arkadaşlar aortun dallanmasıyla oluşuyor. Aortun dallanmasıyla benim kalbimin böyle etrafını sarıyor bu damarlar. Kalbimin etrafını sarıyor ve kalbimin beslenmesini sağlıyor. Peki sana soru Muratcığım. Şimdi bu koroner damarlar kalbin beslenmesini sağlıyor ya.
Evet.
Şimdi kalbin beslenmesi demek aslında arkadaşlar içerisindeki temiz oksijeni alıp kirli karbondioksiti vermek, doğru mu?
Kilo kişi.
Ve içerisindeki glikozları almak.
Tam tersi.
Şimdi benim kalbimin içerisinde özellikle sol kısmında zaten temiz kan yok mu? Besin değerleri yüksek kan yok mu?
Evet.
O zaman benim bu kalbimin sol kısmındaki kanın besin değerleri düşüyor mu?
Evet.
Neden? Kullanıyor diyorsun.
Aynen.
O zaman kalbimde besin değerleri düşüyorsa diğer doku ve organların bundan etkilenmez mi?
Etkilenir. O yüzden yaşlanıyor muyuz?
Etkilenir değil mi? Hayır.
Niye?
Aslında kalbin içerisindeki, yanlış cevap verdin sen. Kalbin içerisindeki besini biz kullanmıyoruz.
Ya düşünseniz hocam.
Daha doğrusu
Bu odanın ne her tarafında çikolatalar var, şeyler var. Siz gidip hepsini dağıtıyorsunuz. İnsan 2-3 tane de yer.
kendi yiyor işte, bak nasıl ama. Şimdi benim burada temiz kanım var mı?
Hı.
Bu temiz kanı miyokard tabakasına aort getiriyor. Doğal olarak buradaki kan aortun içerisine girdiği için kalp besinin de bu aortun içerisindeki kandan aldığı için, yani buradan dallanan diğer koroner damarlardan aldığı için içerisindeki kanın besin değeri değişmiyor.
Aorttan besleniyoruz. Aynı diğer doku ve organlara eşit gitmiş oluyor. İşte buraya biz onu not olarak belirttik. Kalp kendisi için gerekli olan besin ve oksijeni içindeki kandan değil, aort damarından ayrılarak miyokard tabakasına giren koroner damardan alıyor. Bu nedenle kalpten geçen kanın yoğunluğu değişmiyor. Önemli noktamız.
Tamamdır.
Bitmedi, bitmedi.
Bitmedi mi?
Hemen öyle şey yapma. Bir de arkadaşlar bizim hangi en üstteki tabakamız neydi? Endokard tabakasıydı.
Hı hı.
Bu endokard tabakası da kalbin iç yüzeyini astarlayan tek katlı yassı epitelden oluşmuş dokumuzdur arkadaşlar. Şimdi alabilirsin Murat'cığım.
Tamam. Aldım hocam.
Kalbin yapısına baktığımızda arkadaşlar, işte dedik az önce insan kalbi 4 odacıklı bir yapıya sahiptir. Biz bunların ikisini kulakçık, ikisini de karıncık diye adlandırıyoruz. Üstte kalanlar kulakçıklar, altta kalanlar karıncıklar diye aklınızda kodlayabilirsiniz arkadaşlar.
Yani.
Kalbimizin sol kısmında oksijence zengin kan, sağ kısmında ise oksijence fakir kan, yani karbondioksit oranı yüksek kan bulunuyor arkadaşlar. Oksijence zengin kana biz temiz kan, fakire de kirli kan demiş oluyoruz. Kulakçık ve karıncıkların arasında antrioventriküler kapakçık denilen kapakçıklar bulunuyor. Bu kapakçıklar kanın tek yönlü akışını sağlıyor arkadaşlar.
Hmm.
Sol kulakçık ile sol karıncık arasında biküspit yani ikili, sağ kulakçık ve sağ karıncık arasında ise triküspit yani üçlü kapakçıklar bulunuyor. Kapakçıklar tek yönlü açılır. Kanın kulakçıklardan karıncıklara geri dönüşünü engeller arkadaşlar, izin vermez. Kalbin karıncıklardan çıkan atar damarları neler? Aortumuz var, akciğer atar damarımız var. Başlangıç kısmında ise, bunların başlangıç kısımlarında ise yarım ay kapakçıkları bulunuyor. Yine damarlara giden kanın tekrardan kalbe gelmesi engellenmiş oluyor böylece. Yarım ay kapakçıkları karıncıkların gevşemesi sırasında atar damardaki kanın geri dönmesine izin vermiyor. Eğer kapakçıkların bir veya birkaçında herhangi bir nedenden ötürü arkadaşlar bozukluk meydana gelirse üfürüm denilen hastalık meydana geliyor. Bu üfürüm ne oluyor? Kanın gitmesi gereken yönün tersi yönde hareket etmesi oluyor. Özellikle yeni doğan bebeklerde bunu duymuşsunuzdur arkadaşlar, üfürüm diye. Çünkü onların kapakçıkları tam gelişmediği için kan geri tekrardan geldiği yönün tersine akıyor. Yani gitmesi gereken yönün tersine akıyor. Geldiği yönde doğru geri dönüyor arkadaşlar. Bu da onlara sıkıntı yaratıyor. Doktorlar diyor ki ya bu hani daha gelişmediği için bu yönde, eğer gelişirse bu hastalık ortadan kalkar diyor.
Evet.
Ya da diyor ki ilerleyen yaşlarda ameliyat olması lazım. Kalp kapakçıklarının değişmesi lazım. Yani kalp kapakçıkları değiştirerek bu hastalıktan kurtulma şansları var. Eğer değişmezse ne olur? Kalp kirli temiz kan birbirine karışacağı için, yani kanın gitmesi gereken yöne gitmediği için arkadaşlar Bu sefer kalbin yapısı bozulacak. Yani kalp zarar görecek. Kalbin yapısı bozulduğu için dolaşımda sıkıntılar meydana gelecek. Kalp yetmezliği, böbrek yetmezliği gibi bir sürü doku ve organlarda hasarlar meydana gelmiş olacak.
Olacak.
Bir de bu üfürümde arkadaşlar doktor dinlediğinde bir ses geliyormuş. Ondan dolayı üfürüm diyorlarmış. Evet.
Güzelmiş hocam.
Şimdi bizim kalbimiz damarlarla bağlantılı.
Evet.
Doğru mu? Şimdi kalpten çıkan damarlara biz atar damar, kalbe giren damarlara da toplar damar diyoruz.
Hı.
Şimdi bizim kalbimiz nasıldı? Şuraya gene bir güzel bir kalp çizeyim. <laughs> Klasik ya. Ama ben öbür kalbi de çizebiliyorum. Yanlış anlaşılmasın.
<laughs>
<laughs> Şurada videoda çok vakit kaybetmemek için. Şimdi üst taraftakilere kulakçıklar, alt taraftakilere de karıncıklar diyoruz.
Hı hı.
Peki Murat, burası sol kulakçık mı? Sağ kulakçık mı?
Kime göre neye göre hocam şimdi?
Şu an çizdiğim şekle göre.
Burası sol olur. Yani bize göre sağımızda kalıyor ama normal kendimize çevirirsek sol oluyor.
Sol oluyor değil mi arkadaşlar? Burası sol kulakçık. Burası sol karıncık. Yani temiz kanların bulunduğu kısım. Burası sağ kulakçık. Burası sağ karıncık diyoruz. Şimdi kulakçıklara toplar damarlar bağlanıyor. Yani o zaman benim buraya giren damarlarım toplar damarlar olmuş oluyor. Doğru mu? Mavi kalem alayım Murat.
Hı hı. Evet.
Fit fit fit. Hangi toplar damar olduğunu birazdan belirteceğiz. Bu da toplar damar. Sol kulakçığa akciğer toplar damarı. O zaman burası akciğer olacak.
Akciğer.
Sağ kulakçığa ise üst ana toplar damar. O zaman burası da üst ana, ay toplar damarı zaten yazıyor. Toplar damarı olmuş olacak.
Hı.
Doğru mu?
Doğru.
Tabii bir de burada vücudumuzun alttan gelen şeyi var. Damarları var. Bu da alt ana toplar damarı olacak. Onu da şuradan şöyle gösterelim. Oldu mu? Alttan ise alt ana toplar damarı bağlantılı diyoruz. Karıncıklar atar damarlar ile bağlantılıdır. Sol karıncıktan çıkan büyük atar damarım benim neyim olacak? Aortum olacak.
Hı.
Ve kanı bütün damarlara, doku ve organlara göndermekle yükümlü olacak.
Aktarır.
Sağ karıncıktan ise aslında bu atar damarları maviyle göstereyim ben, olur mu? Temiz kan taşıyacak ya.
Olur hocam. Sıkıntı yok.
Çok vakit kaybettik mi? Bence etmedik.
Ne o?
Şu da bizim sağ karıncıktan ise akciğer atar damarı Çıkmış olacak. Tamam mı?
Tamamdır.
Bunların detaylı yapısını ben böyle çizeceğim, göstereceğim arkadaşlar daha sonra.
Tamam. Evet arkadaşlar, bu konu hakkında merak ettiğiniz soruları yapamadığınız yerleri videonun yorumlar kısmına veya videonun sonunda çıkan sosyal medya hesaplarımızdan bize gönderebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşçakalın.
Hoşçakalın.